Organik Bahçem'den merhabalar. Bugün değişik bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda T V S Jüpiter'lerin montaj hataları ile alakalı şeylere değineceğiz. Ee, sigortamız nerede bulunur ve sigortalarımız neden atar sürekli ve sinyal sesi ile yan sehpa sesini nereden kesileceği ile alakalı bilgilere değinmiş olacağız. Şimdi sigortalarımızın nerede olduğu ile alakalı bilgimize geçersek, bu ön tarafımız, ön tarafımızda motorumuzun ön tarafındaki şu kapağı sökerek akü ve sigortalarımıza ulaşıyoruz. Sigortalarımızın şurada büyük bir sigortamız var. Bıçak sigorta. Burada mini bıçak sigortalarımız mevcut. Şu ikisi sigorta. Şurada iki tane sigorta da yedek bırakmışlar. Hatta yan tarafta da onunla alakalı bilgiler var. Ee, burada bir adet de on beşlik sigortamız vardı. Sigorta atınca e, değiştirmek zorunda kaldığımdan dolayı buradaki sigortamız şu an eksik. Hatta şöyle atan sigortalarımızı da gösteriyorum. E, iki gün üzerinde birçok sigortamız attı. Bunun nedenine de değineceğim şimdi. E, öncelikle e, buzzer yani sinyal sesi ve yan sehpa sesini nasıl keseceğimizle alakalı bilgimize değinirsek, şu parçayı çıkardığımızda sesi kesecek. Şöyle kontağımızı açarsak şu an kontağımız açık ve sinyal verdiğimizde bu ses oluyor. Şuradan kablomuzu çıkardığımızda gördüğünüz gibi sinyal yanmaya devam ediyor. Fakat sesi kesmiş olduk. Bundan rahatsız olan arkadaşlar bu soketi buradan çıkartarak bu sesi iptal etmiş olurlar. Fakat bunların kafasını elektrik bandıyla sararsak daha mantıklı olacaktır. Akümüz burada. Montaj hatalarından biri de zaten şu kırmızı kapakçık hiçbir zaman takılı olmuyor genelde. Bunu takacağız.
Ondan sonra bu tarafa geçersek böyle bir söktük. Sürekli sigortamız atıyordu. Nedenini araştırmak için bulduk. Ee, onun nedenini de geçmeden önce buradaki montaj hatalarıyla alakalı bilgilere değinirsek, şurada gördüğünüz gibi şu lastik şöyle bunun üzerine geçmiş olması gerekiyor ve buraya bir klips atılması gerekiyor, elektrik klipsi. Ee, daha sonra şuradaki naylon gördüğünüz gibi aynı bundan varmış. Bu parçalanarak buraya takılmış. Buranın izole edilmesi gerekiyor. Ondan sonra şunu da ben taktım buraya ama e, az önce taktım. Videoyu daha sonra çekme kararı aldım. E, bu çıkık da şu lastik şuradaydı. Yani bu hiçbir zaman bunu tutmuyordu. Sürekli sallanıyormuş. Bu da bildiğim kadarıyla benzin geliyor buraya motora. Yani bunu taktım. Ondan sonra daha sonra e, burada gördüğünüz gibi şu şunları zaten hiçbir zaman takmamışlar. Şunların yerleri mevcut. Gördüğünüz gibi burada da var. Yani birçok yerde var. Bunu şurada bakayım. Heh, şu, şurada bir deliği var. Normalde bu buraya takılı olması lazım ama takmamışlar. Üstün körü bırakmışlar her şeyi. Şurada da bir kablo gidiyor. Bunu çözemedim ne olduğunu ama şurada da görebilirseniz şunu da takmamışlar. Onun yerine bakacağım. Bulabilirsem onu takacağım. Ondan sonra şurada bir boru gibi bir şey var. Bunun yeri zaten burası. Yani bu buraya takılması gerekiyor. Gibi gibi birçok hata var. Ee, buradaki sigorta atma nedenini araştırırken e, şu parça havalandırmayla alakalı muhtemelen şuradaydı. Çok aşırı pislik vardı. Bunu da hazır sökmüşken çıkardık, temizledik. Şimdi takacağız birazdan. Gördüğünüz gibi bu tip montaj hataları var. Bu kablolar diyelim ki e, boşta bir kablo ama yani bunların e, izole yapılıp burada bir yere sabitlenmesi daha sağlıklı olacaktır. İlla pislik atıyor. Yani az önce de fırçayla buraları temizledik ama oradan birçok pislik buraya gelebiliyor. Bunların içine dolup veya su gelip oksitlenebilir. Ondan dolayı bu tip şeyleri elektrik bandıyla izole edip daha iyi bir hale getireceğiz. Ee, burada bahsedecek bir şey kalmadı sanırım. Dediğim gibi akü burada. Ee, buzzer sistemini e, buradan susturabiliyoruz. Sigortalarımız burada. Burada iki adet yedek sigortamız var. Yani şöyle göstermek gerekirse şu atık sigorta da normalde açtığınızda şurada, yani bu güzel bir şey. Ee, iki tane burada sigortamız var. İki adet de yani birbirine birbirine e, yedek koymuşlar. Şunun yedeği yok.
E, ama çok sıkıntı olmuyordu. Sigorta atmıyordu ama atmaya başladıktan sonra sürekli atmaya başladı. iki üç gün peş peşe. E, zannedersem bir yedi sekiz tane sigorta değiştirdim. E, ondan sonra müsait bir zaman bulduğumda sökmeye karar verdim. E, söktük. Hatayı da bulduk. Hatanın nedeni tekrar gene montaj hatası. Onu göstereceğim. Bu yan sehpayla alakalı. Az çok yorumlarda da gördüm ben zaten. Biraz havalar şey olduğu için, biraz çamurlu motorumuz. Yağmurlu olduğu için. Ee, burada yan sehpayla alakalı sıkıntı oluyor genelde videolarda gördüm. Ama sadece yan sehpanın fişini çekin diye demişler. Ama nedenini açıklamamışlar. Ee, biz onu bulduk. Onun nedeni de tekrar montaj hatası. Bilmem gösterebileceğim mi burada? Ee, şurada nasıl? Heh. Şurada parça var. Normalde bu yan sehpayı alınca bu sensör bunu görüyor. Ee, burada şuradaki fren fren teli var. Şu şu fren telini e, kablonun üstünden geçirdikleri için kabloyu ezmiş. Hatta sensörümüzü çıkartalım. Biz kablosunu sökmüştük bunu. Şöyle sensörümüzü elimize aldığımızda e, şurada göreceksiniz. Burası parçalanmış. Bunun nedeni e, burası böyle demire temas ediyor ve üstünden de arka fren telini geçirmişler. Bu da baskı yaparak zamanla sürtünmeyle e, şaseye değmiş ve şaseye değerek orada sigortayı attırıyor. Oğlum şunu bir tut, net olarak göstereceğim. Şöyle açtığımızda şöyle şurada kablo parçalanmış ve e, motorun şasisine değdiği için orada sigortayı patlattırıyor. Dediğim gibi bu arka fren teli. Arka fren telinde de gene sıkıntı var. Zaten şurada bir ezniklik var. Hatta şöyle de gösterirsem şurada şurada ezniklik oluşmuş. Yani bu motor bir altı yedi aylık bir motor. beş bin kilometrede ama e, böyle hatalar oluştu. Bu da neden? Dediğimiz gibi montaj kaynaklı hatalar. Çünkü Şurada da göreceğiniz gibi mühendisler çok güzel kablo geçirmek için yerler bırakmışlar. Bu kesinlikle çok iyi bir motor. Fakat montaj hatalarından dolayı motoru berbat etmişler. Yani bunları da buradan geçirecek olsalar, bu e, kablonun üzerinden de fren telini geçirmemiş olsaydılar sigortayla alakalı herhangi bir sıkıntı yaşamayacaktık. Ondan dolayı e, biz bu yan sehpanın sensörünü çıkardık e, ve e, şeyimizi, e, sigortalarımızı taktığımızda herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Şimdi gördüğünüz gibi kontağımız açık, sinyalimiz veriyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şu an, şu an sigortayı attırmıyor. Ama biz normalde bu işlemi yapmadan önce bu yan ayak yan sehpa sensörünü sökmeden önce sigortayı taktığımızda ve kontağı açtığımızda iki üç saniye içinde sigortamız atıyordu. Dediğim gibi çözümü e, benim motor için e, bu. E, sizin de böyle bir şey olursa sürekli sigorta atmasıyla karşılaşırsanız ilk bakacağınız yer yan sehpanın sensörü geldiği kablo olsun. Oraya bakarsanız e, eğer oradaysa çözmüş olursunuz. E, şimdilik bu kadar. Dediğim gibi nelere değinmiş olduk? En önemli olarak sigortalarımız nerede, neden atar ve e, buzzer'ı nasıl iptal edebiliriz ve nerelerde dikkat etmemiz gerekiyor. Montaj hatalarını eğer sökecek olursanız şu yan tarafı sökmek biraz sıkıntılı olabilir. Ben şöyle söktüm. E, fakat siz bu yukarıdaki seleyi sökerek buralara ulaşabilirsiniz. Şunları düzeltebilirsiniz. Onda selenin içinden iki üç tane vida ve bu yan taraflardan birer tane vidayı sökerek seleyi çıkartıp buraya ulaşabilirsiniz. E, bunları kendiniz düzeltin. Dediğim gibi şurası, e, şuralar en önemlisi. Dediğim gibi bir de e, bu yan sehpanın sensörün olduğu yere bakarsanız bu sorunla karşılaşmayacaksınız. İnşallah faydalı bilgiler vermişizdir. Eğer beğeniyorsanız beğen butonuna, abone olmak isterseniz de abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz.